Ve havanın durumu efendim, Türkiye bu hafta ani hava değişimleri yaşayacak. İstanbul başta olmak üzere yurdun batısında pastırma yazı iki gün daha devam edecek ve o güneşli iki günden sonra gök gürültülü sağanak yağış var. İşte yeni havanın, yeni haftanın havası.
Batı kesimlerde özellikle bu haftaki e, havanın değişimine karşı vatandaşlarımızı uyaralım.
Yurdun bazı kesimlerinde bu hafta ani hava değişimleri yaşanacak. Hava önce ısınacak, ardından da sis ve yağmur gelecek.
Pazartesi günü yurt genelinde yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üç ile altı derece üzerinde seyredecek. Sabah saatlerinde Marmara bölgesinde, kıyı Ege'de, Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer sis bekleniyor.
Hafta başında durum böyleyken salı günü gökyüzünü bulutlar kaplayacak. İşte o bulutlu hava bir sonraki gün etkisini gösterecek yağmurun habercisi.
Yağışlar çarşamba günü alanını biraz genişletiyor. Sakarya, Kocaeli, İstanbul, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir, Balıkesir, Muğla ve Aydın'ın kıyı kesimlerinde sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlarının görüleceğini bekliyoruz.
Peki mega kentte yeni haftada hava nasıl olacak?
İstanbul'da pazartesi sabah saatlerinde puslu, yer yer sisli bir hava var. Salı günü parçalı bulutlu, ancak çarşamba günü İstanbul'da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekliyoruz.
Batı kesimlerde hal böyleyken Doğu ve İç Anadolu bölgelerinde yağış beklenmiyor.
Ankara'da yağış beklentimiz yok. Mevsim normallerinin üzerinde hava sıcaklığının olduğunu gösteriyor. Yurdun diğer kesimlerinde yağış beklenmiyor. Genellikle parçalı ve az bulutlu hava olacak.